Merhaba efendim herkese. Börek yapıyorum. Arada da kahvemi içiyorum. Seviyorum böyle hamur içi yaparken. Çay kahve içmeyi.
Jönler, starlar, vamplar. Ama ben işimde iyi şeyler yapmaya çalıştım. Bütün bunların dışında
Sobayı da doldurdum. Akşam yakarsam soğuk oluyor. Yakarım.
Bir türlü istediğim olmadı.
Ondan sonra dedim böreğe geçeyim.
Yetersizlik mi? Neyse. Olamayacağını anlayınca bıraktım. 65'te. Aslen buralıyım. Sinemayı babam işletiyordu o zaman. Ben devraldım.
Televizyonda da Aytaç Arman'ın filmi var.
Sinema işletince daha iyi farkına varılıyor.
Zerrin Tekindor'la.
Çıkmazları, imkanları.
Güzel oluyor Zerrin Tekindor'u zaten çok seviyorum. Aytaç Arman falan. Böyle sinema tadında oluyor onların filmleri. Öyle vurdulu kırdılı pek sevmiyorum film. Ay, böreğimi açayım dur. Arasına da böyle peynirimi kırdım. Bunu kendim yapıyor. Böyle kelle peynir. Kırdım, karabiber, toz biber koydum. Hatta toz biber azıcık daha koyayım. Birazcık az gelmiş. Bir bunu açayım. Çörek otlu yapıyorum peynirime. Kekikli yapıyorum. Güzel oluyor. Eskiden peyniri böyle şeyle, üzümle, nohutla mayalarlarmış. Nenelerimiz, büyüklerimiz. Ben hatırlıyorum, bir komşumuz vardı. Böyle nohutla, üzümle, ne diyorlar ona? Suyunu yapardı, ondan mayalardı. Ama şimdi unutulmuş biraz. Değil mi? O doğal oluyor. Daha şey oluyor. Öyle de güzel de. Ha. Patatesli de yaparsınız bunu. Nasıl istiyorsanız. Kıymalı,
Binlerce kişi dün akşam polise
zeytinyağı, süt, bir çay kaşığı kabartma tozu. Öyle. Ah.
Yalnız değilsin. Bunu biliyorsun artık. Gerçeklerle uzlaşmanın zamanı geldi senin için.
Ay adam diyor ki ne iş yapıyorsun diyor Aytaç Arman'a. O da diyor ki filmciyim. Adam kilimci anlıyor. Yok diyor, filmciyim.
Yaşanmıştık.
Ah.
Yaşadıkları duyuyor. Bütün Duyguların, anıların. Sen de bunun farkındasın. Beni saran korkunun üstünden hep
Bayağı da açıldı.
Bunu ancak kendinle yüzleşerek halledebilirsin.
Şeyi de alayım.
Olur böyle şeyler.
Yağını da döktüm.
Gelin evindeki köye iniyor.
Şöyle şey yapalım, azıcık daha dökeyim. Peynirini de koy. Böyle halı gibi sarın efendim. Heh. Sar böyle.
Yarın düğün var. Gelin evini hazırlamaya gidiyorlar. Biz de
Çok da çabuk yapıyorum ben bu böreği.
Önce damadın evinde başlar düğün. Sonraki gün de gelin evinde devam eder.
Kıymalı, patatesli, peynirli
Pazara sürüyor. Devam edebildikleri kadar.
yapabilirsiniz.
Gelinin kardeşini tanıyor musunuz?
Buna yaptım biraz.
Kim?
Öyle koydum.
Tepedeki küçük çoban. Ablası evleniyor.
Buna da aynı böreğini koyalım.
Öğrenci mi?
Kahvemi içeyim.
Tabii. Cin gibidir. Çok güzel kompozisyon yazar. Betimlemesi çok iyidir. Okula gittiğini bilmiyordum. Hep otlakta gördüğüm için onu. Babası öyle.
Hadi gel Erzurum'a gel.
Zorunlu olarak koyunlara o bakar. Okuldan da idare ediyor. Anlıyorum.
Murat da var da seviyor bu böreği. Geldi mi yer. Çay da koyarım, demli bir çay.
Gecikiyorum. Çay için teşekkürler. Rica ederim.
Tepsiyi alalım.
Güzel dedi yılan. Ne yapmaya geldin buraya? Bir çiçekle başın dertte de.
Böyle.
Ya dedi yılan. Bir sessizlik oldu. Yılan yine konuşmaya başladı. İnsanlar nerede? Çölde biraz yalnızlık duyuyor kişi.
İnsanların arasında da yalnızlık duyulur.
Burası mı?
Bildiğin şeyler.
Yeni hamuru aldım.
Bilmediğim şeyleri nasıl yapayım? Büyüyünce ben başımın güzel, ne güzel.
Eskiden değirmende buğdayı götürüyorduk. Orada öğütüyorduk mısır, buğday.
Böyle yaparsınız.
O zaman büyük olacağım.
Önceden değirmen çoktu. Şimdi o kadar yok. Ay dur fala da bir bakayım.
Küçük Klaus uzun süre yılanı inceledi.
Aa, boylu, bayağı boylu.
Garip bir hayvan.
Bak. Rengi de mor. Mor renkte. Aa, dört ayaklı. Ay koyun bu. Mor koyun. Ha. Bak görüyor musun? Dört ayağı var bak. Ha, rengi de mor mor. Bakayım. Üç vakte kadar diyor. Bir şeyler olacak üç vakte. Ha. Allah Allah. Dur bir bakayım buna da bir bakalım. Hı. Bu da aynı bak.
Biliyorum artık. Nasıl bu duruma geldik?
Tamam. Anladım.
Niye böyle oldu anlamıyorum. Ama oldu işte. Senaryosu da aramızdaki sevginin ölmeyecek. Ama hiçbir şeyini paylaşmaz oldum benimle.
Kaç bezem kaldı? 3 bezem kaldı.
Bir şey anlamama, bilmeme fırsat vermedi.
Bitiyor. Böreğim.
Sadece bir bakış, insanca bir sıcaklık yetecekti benim için. Duvarlara bakıp duruyorsun. Benimle iletişim kurmak o kadar mı zor? Kendime sordum. Onun dünyasına ben mi uzaklaştım? Memur olmam.
Şimdi sobaya göndereceğim.
Niye kapattın kendini?
Tepsimi bitirdim.
Benden utanıyor musun yoksa? İşin gülünç yanı. Gitmemi
Düşün.
Pis, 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 pis. Ne yapıyorsunuz? He? Ne yapıyorsunuz?
Şimdi fırına vereceğim.
Vay zalim zalim, pırıl pırıl parlıyor, vay vay zalim zalim. Kız oğlanın yanında lele zalim zalim. Kız oğlanın yanında lele zalim zalim. Ah dedikçe terliye vay vay zalim zalim. Ah dedikçe terliye vay vay zalim zalim. Karanfili budama lele zalim zalim. Karanfili budama lele zalim zalim. Sefa geldi bana vay vay zalim zalim.
Sevgili dinleyicilerimiz, TRT
Bu aşkı çeker misin bana? Bana ettiklerini
Lili lili lili, bye bye.
bana ettik.